Merhaba çocuklar. Bugünkü dersimizde canlılar dünyasına yolculuk yapacağız. Okulda kısa bir giriş yapmıştık. Uzaktan eğitimde de bir kısmını gördünüz ama tam anlamıyla üniteyi tamamlayamamıştık. Seri bir şekilde konunun anlatımını yapacağım tüm üniteyi. İyi dersler herkese. Canlılar dünyasına yolculuk. Öncelikle varlık kelimesiyle başlayalım. Varlık, yaşadığımız çevrede 5 duyu organımızla algılayabildiğimiz her şeye varlık deniyor. Bunlar defter, kitap, kedi, köpek, çevremizdeki gördüğümüz her şey varlığı ifade ediyor. Çevremizdeki varlıkların bir takım özelliklerine bakarak canlı veya cansız olduklarını sınıflandırıyoruz. Canlı varlıklar ve cansız varlıklar. Canlı varlıkların 7 tane özelliği vardı. Bunları konuşmuştuk. Nelerdi? Canlı varlıklar hareket eder. Beslenirler, büyürler, gelişirler, solunum yaparlar, çoğalırlar, boşaltım yapar ve tepki verirler. Bunlar canlı varlıkların ortak özelliğiydi. Cansız varlıklar hareket edemiyorlar, beslenemiyorlar, büyüyüp gelişemiyorlar, solunum yapamıyorlar, çoğalamıyorlar, boşaltım yapamıyorlar, herhangi bir şeye tepki veremiyorlar. Mesela bir masaya vurduğunuzda tepki geliyor mu size? Hayır. Şimdi canlı varlıklar beslenen, hareket eden, büyüyen ve çoğalan varlıklara canlı varlıklar diyoruz. Bunlar örnek olarak insanlar, bitkiler ve hayvanlar. Genel anlamda örnekler bunlar. Cansız varlıklar ise beslenemeyen, büyüyemeyen ve hareket edemeyen, çoğalamayan varlıklara ise cansız varlıklar diyoruz. Eşyalar, hava, su ve toprak. Şimdi burada önemli bir notumuz var. Bu çok önemli. Bitkiler insanlar ve hayvanlar gibi yer değiştiremiyorlar biliyorsunuz. Ama bitkilerin hareket şekilleri nasıldı? Yönelme şekliydi. Yani bitkiler kökleri toprak altında suyun bulunduğu yere doğru uzarlar, büyürler, gelişirler. Bir de sınıfta da örneğini vermiştik. Ayçiçeği güneş neredeyse o yöne doğru dönüyordu değil mi çocuklar? Canlı varlıklarda aralarında farklılıklar gösteriyorlar. Bu farklılık nedeniyle canlı varlıklar hayvanlar ve bitkiler olmak üzere iki gruba ayrılıyor. Hayvanlar, çevremizde birçok hayvan var. Bunlara kendi mahallemizden başlayıp hatta okulumuza giren kuşlardan, gezen kuşlardan, köpekten, kediden bile bahsedebiliriz. Kelebek, karınca, balık. Bu hayvanlar yaşama ve beslenme şekillerine göre de farklılıklar gösteriyor. Bazıları nasıl? Karada yaşıyor. Bazıları suda yaşıyor. Bazı hayvanlar yedikleri besinlerde ayrılıyorlar. Bunlar işte ot yiyerek, bazıları et yiyerek, bazıları da hem ot hem de et yiyerek beslenebiliyorlar. Ot diyor, şurada bir şey hatırlatayım çocuklar size. Ot yiyerek beslenen hayvanlar otçul hayvanlar, et yiyerek beslenen hayvanlara ise etçil hayvanlar diyoruz. Bunları aklımızda tutalım. Yani her zaman çıkmasa da karşımıza gelebilir. Hayvanlar birçok faydası var. Etinden, sütünden yararlanıyoruz. Yününden yararlanıyoruz. Değil mi çocuklar? Bir de farklı yerlerde yaşıyordu bu hayvanlar. Bazıları suda yaşıyor, bazıları karada. Bazı yırtıcı hayvanlar var, ormanda yaşıyorlar. Yine karada veya ağaçların üzerinde yaşayanlar farklı yerlerde yaşıyorlar. Penguenler soğuk sularda yaşıyorlar. Karıncalar toprağın altında yaşıyorlar. Değil mi? Hayvanlar yaşadıkları yerlerde farklılıklar gösteriyor. Hayvanların vücut şekilleri ve büyüklükleri de farklıdır. Yılanların boyları uzundur ve sürünerek hareket ederler. Kuşlar küçüktür, kanatları sayesinde uçarlar. Hayvanların bize faydası olduğu kadar zararı olan hayvanlar da vardır. Mesela arılar diyoruz. Arılar bar üretiyor ancak sokması tehlikeli. Sivrisinek sokuyor uzun mesela gelişmemiş yerlerde diyelim. Sivrisinek sokması bile insan sağlığını tehlikeye sokuyor. Canlı varlıklar bu kadar. Şimdi cansız varlıklara geçelim. Çevremizde gördüğümüz bazı varlıklar cansızdır. Bunlardan başlıcaları hava, su ve topraktır. Bunlar üzerinde biraz duralım. Hava cansız bir varlık olan hava ama canlılar için çok fazla öneme sahiptir. Canlı varlıklar yaşamlarını sürdürebilmek için en temel ihtiyaçları havadır. Hava nefes alıp vermemizin yanı sıra birçok yerde kullanılır. Uçakların uçarken mesela kuşlar havada uçarlar. Hava aynı zamanda rüzgarların da oluşumuna etkilidir. Hava canlıların hareket etmelerini de sağlar. Bazı gemiler havanın sayesinde hareket ederler. Yelkenliler falan da var. Bunlar da biliyorsunuz çocuklar. Yani bizim hayatımızda cansız olmasına rağmen çok büyük öneme sahiptir. Su, cansız varlıkların birisi de su. Doğada canlılar su olmadan hayatını sürdüremezler. Su bazı bitkilerin ve hayvanların yaşam alanlarıdır. Dünyamızın 4'te 3'ü de sularla kaplıydı. Bunu da biliyorsunuz. Okyanuslar, denizler, göller ve akarsular. Burada da önemli bir notumuz var çocuklar. Su cansız varlık olmasına rağmen bütün canlıların hayatını sürdürebilmesi için çok büyük bir öneme sahiptir. Gereklidir. Olmazsa olmazımız. Toprak. Toprak cansız bir varlıktır. Ancak üzerinde birçok canlı ve cansız varlık barındırır. Bazı bitkiler toprakta büyür. Bazı hayvanlar barınma yeridir. Mesela toprağın altında yaşar demiştik değil mi? Solucan, karıncalar gibi hayvanlar toprak altında yaşıyordu. İnsanlar da toprakta yaşamını devam ettiriyorlar. Barındığımız, yürüdüğümüz, oyun oynadığımız yerler topraktır ve toprağın üzerinde yapılmış yerlerdir. Yediğimiz sebze ve meyveler toprakta yetişir. Toprak bütün canlılar için çok önemlidir. Aynı suda olduğu gibi.
Şimdi doğal ve yapay çevre. Yaşadığımız çevre ev, okul, hastane, deniz, orman, sahil ve parklardan oluşur. Değil mi? Bizim mahallemize de baktığımız zaman bu tür şeyler var. Bunlardan ev, okul, hastane ve benzeri olanlar insan eliyle yapılmış çevredir. Orman, deniz, sahil, göl, ova, dağ ve benzeri birçok bunu genişletebiliriz. Çevrelerde doğada kendiliğinden bulunan çevredir. Doğal çevre insan elinin değmediği doğada kendiliğinden oluşan çevreye doğal çevre denir. Yapay çevre ise insanlar tarafından yapılmış çevrelere yapay çevre deniyor. Doğal çevremizin kirlenmesine veya tahrip edilmesine neden olan etmenler nelerdi çocuklar? Bir düşünelim şöyle. Bina ve fabrikalarda en büyük etkenler değil mi? Sanayi bölgelerinde özellikle hazırlıklı olmayan fabrikalar, bacalarına temizleyici takmayan fabrikalar bizim doğal çevremize çok büyük tehdit oluşturuyor. Doğal çevreyi korumak için neler yapabiliriz? Ağaçlar kesilmemelidir, ormanlar korunmalıdır. Doğadaki canlılara zarar verilmemelidir. Bilinçsiz avlanma yapılmamalıdır. Çöpler ormana atılmamalıdır. Sadece ormana değil çocuklar, okulumuzun bahçesine bile atılmamalıdır. Yolda giderken atılmamalıdır. Çevremizde görüyoruz ve bunları mutlaka bizim uyarmamız gerekiyor. Fabrika bacalarına filtre takılmalıdır. Bu filtreler neydi çocuklar? Bacalardan çıkan kirli dumanı, isi temiz olarak çıkmasını sağlıyordu ve doğal çevreye zarar vermiyordu. Sıvı atıklar denizlere ya da nehirlere akıtılmamalıdır. Bunlar da deniz yaşamına, doğal olarak insan yaşamına, balıklardan da insanlara geçtiği için bizlere de çok büyük zararı oluyor. Çöpler ayrı poşetlerde toplanıp geri dönüşüm fabrikalarına gönderilmelidir. Hani pil atık kutusu, kağıt atık, cam atık, plastik atık, biz de bunların aslında bu konuda bilinçliyiz. Bazı etkinliklerimizde bunlar yer alıyor. Ama sadece bizim yapmamız değil, ailelerimizi, çevremizi, gördüğümüz her insanı uyarmamız gerekiyor. Çocuklar, bu dersimizde sizle canlılar dünyasına yolculuk yaptık. Seri bir şekilde konuyu özetledik. Bunları defterlerinize yazmanızı istiyorum. Bazıları var, var olanları yazmayın. Olmayan eksikleri yazalım. İnşallah bunun için soru videosu da çekeceğim. Diğer dersimizde görüşmek dileğiyle. Sizleri çok seviyorum çocuklar. İyi günler.